Selam arkadaşlar, ben Su Tihonova. İlk YouTube videoma hoş geldiniz. Bugünü çok bekledik ve sonunda karşınızdayım. Bugün benimle ilgili tüm merak ettiğiniz soruları cevaplamaya hazırım.
Bunu bir de Rusça söyler misin?
Привет, ребята, добро пожаловать на мой канал. İsmim Su, soy ismim Tihonova. Boyum 1.63.
Emin misin?
Evet, <laughs> çok eminim. 45 kiloyum. 26 yaşındayım. İzmir'de yaşıyorum. 2 sene önce mezun oldum. Ege Üniversitesi Sosyoloji bölümü okudum.
Bir de burcunu çok merak
Burcum sence? Sizce arkadaşlar hangi burç gibi görünüyorum? Tahmin edin bakalım.
Aşağı yorumlara yazın.
İkizler Burcu'yum. Sanırım İkizler Burcu'nun gerçekten tüm özelliklerini taşıyorum ama iyi anlamda. Kötü anlamda değil kesinlikle. Arkadaşlar bana Instagram üzerinden sorduğunuz soruları cevaplamaya başlıyoruz. İlk soruyu okuyorum. Yüzünde hiç estetik var mı? Yoksa yaptırmayı düşündün mü? Bu soruyu gerçekten çok sık duyuyorum. Ama yüzümde hiçbir estetik, botoks yok. Dudaklarım da babamdan bu arada. Babamın dudakları inanılmaz büyük. Benimkilerden daha büyük. Ama estetiğim yok.
Neden yaptırmadın?
İğneden çok korkuyorum arkadaşlar. Yani böyle bir şey cesaret edemedim.
Tek sebebi bu mu yani? İğne mi?
Tek sebebi bu değil. Yani aynı zamanda doğallıktan da yanayım. Yani doğal görünüş daha çok hoşuma gidiyor ama yaş ilerledikçe yaptırmam demiyorum. Yaptırabilirim. İkinci soruya geçiyoruz. Rus musun, Türk müsün? Gerçekten. <laughs> Bu soru rekoru kırdı arkadaşlar. Rus musun, Türk müsün? Evet, sonunda açıklıyorum. Ama şu cümleyle girmem de gerekiyor. Aşkım, bebeğim. Sana Türk olmadığımı kim söyledi? Evet, Türk'üm. Çifte vatandaşıyım. Çifte vatandaşıyım mı denilir?
Çifte vatandaşım.
Tamam. Çifte vatandaşım. Bunu da söyleyemedim. Yabancı olduğum buradan belli oluyor.
Oy kullandın mı?
Evet, bu sene ilk kez oyumu kullandım.
18 yaşını yeni bastığı için.
Aynen. Herkes beni 18 yaşında sandı ilk kez kullandığım için ama arkadaşlar vatandaşlığımı 2 sene önce aldığım için ilk sene bu sene kullandım. Üçüncü soru. Türkiye'ye neden geldin? Ne zaman geldin? Türkiye'ye tam 7 sene önce geldim. Neden geldim? Evet, bu biraz zor bir soru ama aslında üniversite okumak için geldim ve bir öğrenci bursu kazandım. Üniversite bittikten sonra burada sosyal medyaya başlayıp kalmaya karar verdim.
Gelmeden önce Türkçe biliyor muydun?
Gelmeden önce çok az Türkçe biliyordum çünkü hep Rusya'da yaşadığımız için ailem full Rusça konuşuyor.
Evde de Rusça konuşuluyordu yani.
Evet, evde Rusça konuşuyor. Temel olarak işte oğlum, kızım, gel git kelimeleri kullanıyoruz ama Türkçe maalesef ki bilmiyorduk. İlk Türkiye'ye geldiğimde gerçekten hiç kimseyle konuşamıyordum, selam bile veremiyordum. Bu şekilde.
Peki ben bir şey soracağım.
<laughs> Tabii.
Türkçeyi nasıl öğrendin? Zor oldu mu senin için?
Şöyle söyleyeyim, benim çocukluğumdan beri yabancı dillere karşı çok ilgim vardı ve Türkçe gerçekten çok beğendiğim ve çok sevdiğim bir dildi.
Bir şey diyeceğim. Zaten Türk değil misin?
Ama bilmiyordum ben Türkçe sonuçta. Sonradan <laughs> öğrendim. Ve şöyle söyleyeyim, ilk izlediğim dizi Aşk-ı Memnun'du ve gerçekten tek bir kelime dahi anlamıyordum.
Türkiye'ye geldikten sonra Medcezir'i izlemeye başladım ve gerçekten Medcezir çok etkili oldu. Burası Tozludere değil Yaman gibi falan. Medcezir dizisi sayesinde öğrendim. Bir de ilk Türkiye'ye geldiğimde Model ve Gripin'in konserine denk gelmiştim. Onların şarkılarını çok beğendiğim için her gün dinliyordum ve çeviri yapıp dinliyordum.
Nerede bir konser?
Öyle Ege Üniversitesi kampüsünde. <laughs> İlk Türkiye'deki konserim. Çok bayılmıştım, çok sevmiştim. Bir diğer soru, dinin nedir? Bu da çok sık sorulan bir soru. Elhamdülillah Müslümanım arkadaşlar. Kimse inanmıyor. Neden? Çünkü Rusya'da büyüdüm ama Müslümanım. Bu şekilde söyledim. Fazla sosyal hayatın yok gibi sürekli evde mi vakit geçirirsin? Sosyal hayatım var aslında, yok değil ama daha çok evcil denilir mi Türkçe? Домашний. <laughs> Evcil insanım, hayatımı daha çok evde geçirmeyi tercih ediyorum. Temizlik yapmayı çok severim, yemek yapmayı çok severim. Türk dizisi izlemeyi çok severim. Çok kalabalık yerlerde, çok gürültülü yerlerde birazcık kendimi tuhaf hissediyorum. Böyle bir basıyor bana. O yüzden evde zaman geçirdiğimde çok mutluyum ve kendimi çok huzurlu hissediyorum. Bunu bu arada Instagram'da da bana çok soruyorlar. Neden fazla story paylaşmıyorsun, niye diğer fenomenler gibi paylaşımlar yapmıyorsun diye. Bunun bir nevi sebebi bu. Telefon duvar kağıdını göster. Buradan görünüyor mu bilmiyorum. Duvar kağıdımda Where is my mind yazıyor. Belki Fight Club izleyenler vardır aranızda. Fight Club'da çok sevdiğim bir şarkı vardı. Where is my mind şarkısı. Hatta onun benzer bir dövmesini de yaptırdım ayağıma. İlk dövmemi bu arada şu an galiba açıklıyorum. Akrabalarım bilmiyor.
Akrabalarım bilmiyor.
O yüzden Where is my mind cümlesi gerçekten böyle, bilmiyorum, kendimi bana çok farklı hissettiriyor. Çok hoşuma gidiyor. Aynı zamanda Where is my mind şarkısı da bu şekilde.
Ben bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Bir tane de benden gelsin o zaman.
<laughs>
En son ne zaman sarhoş olduğumu soracağım.
En son ne zaman sarhoş oldum? İnanmayacaksınız ama olmadım.
Nasıl yani? Hiç hayatında sarhoş olmadın mı?
Yok. Yani alkol kullanmamamın sebebi din değil, bir şey değil. Gerçekten alkol tadını sevmiyorum. Yani o yüzden sarhoş olmadım. Oyunculuk eğitimi alıyor musun? Şöyle söyleyeyim, benim Rusya'da da oyunculuğa karşı gerçekten çok ilgim vardı. Hatta daha çok tiyatroya karşı. Türkiye'de üniversite zamanlarında da oyunculuk eğitimi aldım. Hatta Nebil Sayın diye bir oyuncu var. Onun kamera önü oyunculuk eğitimi aldım. Şu anda da bu sene Başkent İletişim'den oyunculuk eğitimi alıyorum. Bu da daha çok kendimi insanların içinde daha özgür, daha rahat hissedebilmek için. Sadece oyuncu olmak için değil, tamamen kendimi geliştirmek için aldığım bir eğitim. Ama sınavdan Kaçırdım ne yazık ki. Artık 2 ay sonra sınava girmeyi düşünüyorum.
Peki şimdi ben bir şey soracağım.
Tabii.
Aslında bu yoktu. İçimden geldi. Şimdi dil öğrenmek için dizi izledim falan diyorsun. Beğendiğin ya da örnek aldığın bir Türk oyuncu, aktör, aktrist var mıdır?
Evet. En örnek aldığım oyuncu, son zamanlarda gerçekten hayran kaldığım Pınar Deniz var. Erkeklerden Aras Bulut İynemli ve Kaan Uğrancıoğlu <laughs> mu söyledim?
Urgancı.
Kaan Urgancıoğlu. Öyle, bu kadar. <laughs> Bir sonraki soruya geçelim. En sevdiğin sanatçı yabancı ve Türk. Bunu sanırım müzikle alakalı sordunuz. En sevdiğim sanatçı tabii ki XXXTentacion. Keşke şu anda gerçekten yaşıyor olsa konserine gitmek çok isterdim ve gerçekten çok çok seviyorum. Belki Instagram storylerimde görmüşsünüzdür. Sık sık paylaşırım kendisini. Türk olarak Cem Adrian ve çok alakasız olacak Ezel. <laughs> Ezel'i çok seviyorum. Keşke buraya gelebilse ama gelemiyor şu an. Bir sonraki soru. Twitch açmayı hiç düşündün mü? Evet arkadaşlar, sırf Twitch açabilmek için bilgisayar aldım. Ama bir yıl oldu ve hala Twitch'e başlamadım ama belki ileriki zamanlarda yapacağım. Bir bakalım, YouTube'a girdiysek bence Twitch'e de girebiliriz. Sadece beklemedeyiz şu anda. En çok gezmek istediğin ülke hangisi? Japonya. Japonya'ya gitmek gerçekten çok isterim. Asya ülkelerine bayılıyorum. Hayatında en çok yapmak istediğin şey nedir? Bu benim için çok zor bir soru çünkü yapamadığım ve çok yapmak istediğim o kadar çok şey var ki. Ama şu an mesela olsa bir ormanda, bir odada, şeffaf yani dışarıyı görebileceğim bir odada gerçekten kimsenin duymayacağı bir şekilde bağırmak, çığlık atmak böyle. Bunu yapmak isterim şu anda, çok ihtiyacım var çünkü. En beğendiğin ve yetenekli bulduğun fenomen. Benim için aslında sosyal medyada gerçekten çok yetenekli ve çok başarılı fenomenler var ama böyle en hırslı bulduğum kişi bana göre Semira Minta. Çünkü Yeliz gerçekten çok güzel danslar yapıyor, yabancılarla içerikler üretiyor ve ne çıkarsa karşısına bence tuttuğunu koparan bir insan. Tek bunu söyleyebildim şu an.
Bir tane de ben sorayım o zaman.
Tamam.
Sonuçta biz de takipleşiyoruz Instagram'dan. Şimdi Türkiye'de de yaşadın, Rusya'da da yaşadın. Bu iki ülkeyi karşılaştırırsan ne gibi farklılıklar var? Neler hoşuna gitti, neler hoşuna gitmedi?
Hı hı. Rusya'yı genelde çok soğuk buluyorlar. İster coğrafi olarak, ister insanlar olarak. Ama aslında şöyle bir şey var. Rusya'nın gerçekten bir kısmı Çok soğuk, bir kısmı da inanılmaz sıcak. Mesela benim oturduğum şehirde Volgograd. Volgograd'da yazın 45 dereceye kadar çıkabiliyor. Doğu tarafı tabii ki yani sıcak. Bu arada gerçekten Rus insanı daha soğuk yapıya sahip. Yani belki hava şartlardan dolayı, belki eskiden yaşanmışlıklardan dolayı Rus insanı gerçekten çok sert bir yapıya sahip. Ama göründükleri gibi değiller. Onlarla tanıştığında aslında çok farklı bir insan olduğunu görebiliyorsun. Bu tamamen samimiyete dayalı bir şey. Türkiye'de daha çok şunu fark ettim. İlk görünüşte insanlar daha samimi geliyor, daha sıcakkanlı geliyor ama zamanla bu çok kolay değişebiliyor. Yani ne demek oluyor bu? Çok yargılamamak gerekiyormuş. Sanırım sonuna geldik gibi duruyor.
Peki son olarak, madem sorular bitti, sen takipçilerine ne söylemek istersin? Nasıl bir not bırakmak istersin?
Your choices makes you. Seni sen yapan senin tercihlerindir arkadaşlar. Sizin tercihleriniz. Bir şey başarmak istiyorsanız, geleceğinizi kuruyorsanız, planlıyorsanız her şey sizin tercihlerinizden ve kararlarınızdan ibaret olduğunu bilin. Yani bu hayatı siz tercih ediyorsunuz. Bu hayatı siz yaşıyorsunuz. O yüzden sizin kararlarınız, tercihleriniz çok çok önemli. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalımı takip etmeyi, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı gerçekten çok merak ediyorum çünkü inanılmaz heyecanlıyım. Ellerim hala titriyor. Sizleri çok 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 seviyorum. Benimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.